Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün Cuma günü ama Cuma'nın ötesinde bugün 2024-25 eğitim öğretim yılının son günü arkadaşlar. Hatta sınava girecek arkadaşlar falan var diye biliyorum bu hafta sonu. Sonuç olarak önemli bir hafta. Bu haftayı da atlattıktan sonra <laughs> çoğu kişi, tabii üniversiteler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Onların da daha vakti var diye biliyorum. Arkadaşlar tabii yine belli olmuyor, bazen değişebiliyor okuldan okula göre. Yani artık bu seneki eğitim öğretim yılının sonuna gelmek üzereyiz. Bu aralar. Bugün mesela benim sektör için en yoğun gün karne günüdür her zaman. Her zaman. Çünkü karne günü her yer kalabalık olur. Karne günü hep böyle işte karne ödülleri, hediyeleri falan bilmem ne bunlar alınır. Ve biz de doğal olarak oyuncak sektöründe biri olarak en yoğun günümüz bugün. O yüzden bu akşam canlı yayın olmaz. Açık açık <laughs> söyleyeyim yani. Çünkü şu hafta atlattıktan sonra tam asıl yaz başlayacak şimdi. Ben tam Haziran'ın başında kendi yazıma başladım ama benim sektörümün yazı maalesef bu haftadan sonra gerçekleşecek. O yüzden şimdilik bir gün daha idare ediverir. Ondan sonra başlayacağız artık. Bugün SmackDown var bu gece. Ve bu SmackDown artık önemli maçların olacağı bir SmackDown. Çünkü maç kartına baktığınız zaman mesela 3 tane maç duyuruldu. Şimdi bunları Nick Aldis'in ağzından dinleyeceğiz. Ondan sonra da tek tek onları yorumlayacağım. Bu şekilde artık bu geceki SmackDown'da bitireceğiz ve yarın SmackDown işte incelemesi, SmackDown tepki videosu, videoları yani Reels'ları öyle söyleyeyim. Ve akşamında da canlı yayını patlatırız. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım Nick Aldis ne demiş.
SmackDown is live tomorrow night, 8, 7 Central.
<coughs> Bundan da telif yemeyiz diye düşünüyorum da bu YouTube'da vardır ya. YouTube'da shorts şeydir bu. Shorts'tır. Neyse dur bakalım.
On USA and around the world on Netflix from Grand Rapids, Michigan. And folks,
Grand Rapids, Michigan'da bu arada. Michigan deyince Grand Rapids bu aralar son dönemlerde çok popüler oldu ya.
There are some very high stakes situations taking
Evet. Bu gece çok böyle önemli maçlar var, önemli durumlar var diyor. Duyurulanlara bir bakalım önce.
place tomorrow night on SmackDown. The semifinals of the King and Queen of the Ring tournaments. Asuka, the Empress of Tomorrow. We saw her incredible performance on Monday, and she said no one is ready for Asuka.
Evet.
But Alexa Bliss begs to differ. They go one on one in the semifinals. And then
Evet. Şimdi şuradan göstereyim. Geçen biliyorsunuz ki Asuka geri döndü. Geri döndü ve SmackDown'da Alexa ile maça çıkacak. Bu Queen of the Ring turnuvasının yarı finali arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda ben tahmin videosunda Charlotte ve Stephanie Vaquer'i çıkartmıştım biliyorsunuz ki. Ama Charlotte'a öyle olur bir şey olur hani final görebilir falan diyorduk. Öteki taraftan zaten ben Jade Cargill'i hala yazıyorum direkt finale. Hani otomatikman zaten Jade Cargill'in turnuvada olup olmadığı belli miydi değil miydi onu bile hatırlamıyorum ama Money in the Bank Naomi kazandığı gibi Jade Cargill'i Queen yapmıştım biliyorsunuz ki. Bakalım o zamandan öngörebilmiş miyiz, onu da göreceğiz. Ama Asuka ile Alexa Bliss'in maçı çok ilginç. Çünkü şöyle bir detay var. Yani dediğim gibi Stephanie ve Charlotte ben tahmin ediyordum. Ama Asuka'nın geri dönüşüne ona böyle bir şey yazdılar. Alexa Bliss de geri döndü. Ya Alexa'nın hep şöyle bir dönemi var. Son yıllarını düşünsenize bu Alexa'nın. Bu işte Lily Mili bilmem ne işte 2021 falan süreçlerinden sonra Alexa Bliss bir yere gitti. İşte doğum mevzuları vardı. İşte sakatlık var mıydı hatırlamıyorum ama yani yok oldu gitti bir yerden sonra Alexa Bliss ve son birkaç yıldır Alexa Bliss yok bence. İşte şimdi onun tekrardan bir şeyler yapmasını sağlamak için ama bunun için de Queen of the Ring olması lazım. Turnuvayı kazanması lazım. Onu da ben çok mümkün görmüyorum maalesef. Çünkü öteki taraftaki ikili bence daha güçlü. Yani Roxanne ya da Jade Cargill hangisi çıkarsa finale onların kazanma ihtimali ben daha yüksek görüyorum bu arada. Roxanne bile olsa bak onu da söyleyeyim. Çünkü güzel bir hikaye çıkarabilirler. Liv Morgan'a sakatlandı. Planlar değişecek çünkü. Belki öyle bir şey yapabilirler yani. Ama şimdi burada tecrübe var. Şimdi öteki tarafta tamam Jade Cargill, Roxanne iyi güreşçiler. Ama burada Alexa Bliss ve Asuka tecrübe. Yani hele Asuka yani final görebilecek biridir. Arabistan için bakıyorum böyle bazen mesela Sami Zayn'e öyle diyebiliyoruz ya Arabistan için bak bu olabilir falan diye. Burada gerçekten tahmin yapmak çok zor. Ama hadi bak tahmin videosu gibi olsun. Tahmin yapayım, ben Alexa Bliss'in çıkacağını düşünüyorum. Alexa Bliss'in final göreceğini düşünüyorum. Umarım da görür. Hoşuma da gider bu benim. Şimdi devam edelim Nick Aldis'in diğer duyurusuna.
Randy Orton, the Viper, is in the semifinals, and he goes one-on-one with Sami Zayn. Those are two huge matchups with major implications for the King.
Abi çok zor ya. Yani gerçekten şimdi bunu Pro Wrestling Studio'da da tartıştık. Canlı yayınlarda da tartıştık. Başka videolarda da tartıştık. Ve artık o gün geldi. Yani Sami Zayn, Randy Orton. Şimdi genelde şu taç kimin kafasının üstündeyse o kazanıyor şey var ya. Bunu ya bilinçli, başta bilinçli yapmadılar. Sonradan insanlar bunu Twitter'da orada burada dillendirince sanki bilinçli olmuş gibi oldu. Yani bir yerden sonra artık bunu trollemeye başladılar gibi geliyor bana. Abi bir şey diyeceğim. Şu taç kimin kafası? Mesela dörtlü maç vardı ya. Şu ikinci sıradakilerin kafasındaydı ve ikinci sıraya kimi koydularsa tur atladı. Şimdi burada sol tarafta Randy Orton var. Yine aynı konuya geleceğim. Öteki taraftan Cody Rhodes'un çıkacağını zaten tahmin ediyoruz. Cody Rhodes'u gördüğümüz gibi biz finale yazmadık mı zaten? Yazdık. Cody finaldeyse rakibi kim olacak abi buradan? Randy mi Sami Zayn mi? Randy Orton, Cody çok büyük maçtır. Bak hep diyoruz bunu. Bir kere daha dillendireceğim. Cody kemeri aldığı zaman hep böyle kemeri ondan alabilecek kişilerden birinin Randy Orton olduğunu, hatta heel Randy Orton olduğunu söylüyorduk. Ben hala aynı fikirdeyim. Yani yarın öbür gün Cody zaten bir şekilde Cena'dan o kemer alınacak. Ama şöyle bir şey var. İşte Seth Rollins faktörü falan varsa o işler uzar. Biz Seth'le Cody, yani Cena'dan sonra Cena'dan sıyrılırsak Seth'le Cody olayları izleriz biz. Onu söyleyeyim.
Ama Randy Orton yarın öbür gün geri dönecekse kemer potasına bence çok büyük bir aday Cody'den kemer alabilecek kişilerden biri olarak. Seth mesela direkt Cody'den kemer alır mı bilmiyorum. Belki bir cash-in'le falan olabilir. Tamam. İşte Randy ile Cody öyle büyük bir, yani WrestleMania maçı standardında bir şeyken sizce Arabistan'da yaparlar mı? Yaparlar mı? Bence yaparlar. Hatta bir şey diyeceğim. Büyük maç istiyorsan zaten onu yapman lazım. Randy Orton, Cody Rhodes. Ama biz Randy Orton'u bir kere daha finalde kaybederken mi göreceğiz? Bunu bir düşünün bakalım hadi. Gunther ne yaptı geçen sene? Geçen King of the Ring turnuvasında adam bayılttı. Şimdi biz bir kere daha bunu ister miyiz? Öte yandan Sami Zayn var. Bak bence bu bütün King of the Ring turnuvasının en zor maçı. Harbiden en zor maçı. Randy Orton Cody Rhodes'a karşı en büyük rakiptir. Olması gereken rakiptir. Finalde karşılaşması gereken rakiptir. Ama kaybetmesi gereken kişi mi? İşte orada kendinize bunu sormanız lazım. Sami Zayn. Sami Zayn'in en büyük elindeki güç bu turnuvanın finalinin Arabistan'da yapılıyor olması. Çünkü Sami Zayn bir Arap, Sami Zayn Suriyeli. Ve Arabistan'a ne zaman gidilse eskiden bu olmuyordu. Çünkü eskiden Suriye ile Arabistan'ın siyasi zıtlıkları yüzünden, zıtlaşmaları yüzünden Sami Zayn de gitmiyordu. Hani olmuyordu. Sami Zayn Suudi Arabistan yoktu yani. Ne oldu ondan sonra? Bunlar çözüldü, bir şeyler oldu. Sami Zayn de tamam falan dedi ki CM Punk zaten gidiyor Suudi Arabistan'a. Gidip Miz'e laf atıp işte Arabistan'ın kanlı parasını siz hadi şey yapın, haram para falan filan diye söyledikten sonra kendisi de gidiyor şu an. Neden? İş. Bakarsan değil mi? Sami Zayn Suudi Arabistan'da finalde olması o kadar doğru geliyor ki bana. <laughs> Ya öyle söyleyeyim. Hani kazanamayacak. Kazanırsa bilmiyorum da artık. Cody'yi de yenemez herhalde ya. Yani kazanır çünkü SummerSlam'da kemer maçı olacak. Yani öyle bir finalden bahsediyoruz. Abi Sami Zayn Cody Rhodes finali bana daha olası geliyor. Samimi olayım, daha olası geliyor. Ve bunun cevabını bu gece alacağız ve rahatlayacağız ya, o beni mutlu ediyor. Onu da söyleyeyim. Hani bir hafta daha falan beklemeyeceğiz böyle. Sami Zayn Cody Rhodes finali çok olası geliyor çünkü Suudi Arabistan'da kazanamasa bile orada bak ne zaman gitse son yıllarda Suudi Arabistan'a her zaman çok seviliyor. Çok iyi reaksiyon alıyor Sami Zayn ve gidiyor çünkü Arapça konuşuyor orada. Ve bizim bak bu çok önemlidir. Senin ülken değil ama gidip bizim halkımız diyorsun oraya. Sami Zayn gitti bunu söyledi. Biz Araplar diyor böyle, anladın mı? O bir, genelleyerek kendini o ırka mensup olduğu için farklı ülke olsa da Suudi de olsa onlar biz Araplar diye. Yani nasıl örnek vereyim? Azerbaycan'a gidip biz demek gibi bir şey. Değil mi? Baktığın zaman doğru yani. Hepimiz Türküz. Ve o yüzden de Sami Zayn bunun üzerinden çok güzel orada destek alıyor. Ve o yüzden de bir şekilde dümdüz şekilde Randy'yi yenemez. Ama ya DQ olur ya sürpriz bir roll-up olur, bir şey olur. Sinirlenirim açık söyleyeyim ama ben bir kere daha diyorum. Ben Sami Zayn'i %55 hatta %60 bile diyebilirim.
Bu maçı ya bir şekilde kazanır ve finale çıkar ama ha gönlüm tabii ki Randy Cody finalinde ama Sami daha mantıklı geliyor bana. Abi bugün cevabını alalım şunun çünkü ben artık <laughs> bu gerçekten çok zor ya. Bütün turnuvanın en zor maçı abi. Devam edelim bakalım sıradakine.
And Queen of the Ring tournaments. And yes, John Cena will go one-on-one with Ron Killings, R-Truth.
Yes. Evet. John Cena, Ron Killings, R-Truth'la birebir maça çıkacak arkadaşlar.
Truth. It's not about titles, it's not about money, all it is
Kemer değil. Bak unutmayın kemer falan. Kemer değil, para değil.
is about respect, and Truth wants John Cena to put some respect on his name.
Sadece
And
Truth, John Cena'ya kendine işte kendisine saygı duymasını istiyor o yüzden. Hani burada mevzu bahis para değil, mevzu bahis kemer değil.
frankly, so do I. That's tomorrow night.
Ben de öyle bekliyorum dedi bu arada. Şimdi bir de bu maç var bugün işte. Yani şu maç konuştuk ya Pro Wrestling Studio. Ya izlemeyenler izlesin bu arada. Çok keyifli geçiyor Pro Wrestling Studio'lar. Onat dedi ya tam 2011'de şey değil mi dedi böyle sahneye stage'e CM Punk'ın bağdaş kuracağı maç değil mi? Harbiden öyle. Çünkü hatırlayacaksınız 2011 yılında Pipe Bomb'un olduğu gün John Cena R-Truth maçı vardı. Hatta masa maçıydı galiba. Tables maçtı tabii doğru. R-Truth kazanmıştı hatta. Cena dikkatini dağıtmaya CM Punk Cena'nın dikkatini dağıtmaya çalışıyordu böyle. Maça karışmaya çalışıyordu. Püskürtüyordu Cena falan böyle. Bir oldu, iki oldu. En sonunda artık yeter lan dedi böyle. CM Punk yeter oğlum sürekli seninle uğraşıyoruz. Bu ne lan deyip elini mikrofonu bir aldı. Maç sırasında oradan bir gerginlik oldu, bir şeyler oldu ve bir şekilde CM Punk Cena'ya maçı kaybettirdi. R-Truth hatırlayacaksınız spear mi yapmıştı, bir şey yapmıştı böyle masaya hop itti, gönderdi şeyi direkt böyle. Cena'yı ve maçı kazanmıştı R-Truth. Şimdi hazır bir sonraki rakibi CM Punk'ken harbiden bunu tekrardan tam fan service olarak yapsalar nasıl olur demişti Onat. Ben %100 katılıyorum. Düşünsenize bugün. R-Truth'la Cena maç yapıyorlar. Tam kemerde yok ya. Kemersiz bir maç. Maç yapıyorlar bilmem ne oluyor. CM Punk geliyor stage'e bağdaş kuruyor. Sizi 14 yıl önceye götürüyor. Nasıl olur? Nasıl hissedersiniz? Eline mikrofon alıyor. Hey John Boy falan diye böyle konuşmaya başlıyor. Ringde yine Cena ile R-Truth var. Müthiş olmaz mı ya? Bak bu gece Allah çarpsın. Onat canlı yayın kalacaktır. Ona gidebilirsiniz, mutlaka kalır. Haftaya da ben canlı yayın yapacağım çünkü erken saatte olduğu için <laughs> benim iş saatlerime daha uygun. Bu gece gerçekten canlı yayına kalınabilecek bir şov var. Çünkü hem Alexa Asuka maçı yarı finali hem Randy Orton Sami Zayn, abi çok zor maç. Burada da bu maçta öyle bir şey olma ihtimali ya da ona gönderme yapabilme ihtimalleri var.
O yüzden samimi olayım. Gerçekten bu geceki SmackDown ilgi çekici. Ve artık Temmuz'da da birkaç hafta sonra da SmackDown'lar 3 saatten 2 saate düşecek ya. Daha da rahat olacak gece izleyenler için. Haberiniz olsun. Benim için de rahat olacak. Neden? Çünkü video yapım süreçlerim azalacak. O yüzden iş saatlerini dengelerken daha da kolaylık olacak bana. Valla güzel bir SmackDown bence bizi bekliyor. Haberiniz olsun. Ben yarın bunun içeriklerini yapacağım. Şunları da unutmayın arkadaşlar. İki büyük yayın, iki büyük show yayını üst üste olacak haftaya. Haftaya bugün Arabistan'daki SmackDown Türkiye saatiyle 8'de, ben 7 gibi yayında olurum. Burada da Night of Champions olacak. Bir gün sonrasında güzel şovlar olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bütün fikirlerinizi merak ediyorum çünkü güzel bir SmackDown bizi bekliyor. Bay bay.